Beyler, izleyenlerin yarısı abone olmuyor. Bak Allah aşkına, Allah'a inanıyorsanız şu kanala abone olun bak. Dileniyorum artık. Acındırma yapmak için editin ortasında bu ses kaydını alıyorum. Abone olun lan. De daha çok troll serisi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi, sizi seviyorum. Şu an cidden elim ayağım titriyor. Ya ayıptır söylemesi, erkeksi bir olay oluyor şu an. Ya erkeksi cinsel pipim falan bir şeyler oluyor. <laughs> Ne deniyordu ona? Kalkınca ne deniyordu? Erik, erik mi deniyordu? Şey deniyor. Erekte mi deniyordu? <laughs> Götlere bak be.
Beğenmedim kendimi. Nasılım?
Yok yok sen maşallah.
Ben tamam
Seç kardeşim.
Dönsen arkana.
tutayım kanka.
Arkana dön.
Geç.
Al kanka.
Devam et.
<laughs> Hale gitme.
Hayır hayır.
Ah.
Biraz daha. Biraz daha lütfen.
Ah. De al amına koyayım, hadi oyun başlayacak.
on saniye, on saniye.
Kanka double door bakıyorum, farkında mısın?
Tamam oğlum, adam oradan geliyor zaten.
Oba. Oba.
Gelmedi amına koyayım, gör.
Abaza taklidi başlasın. Abaza taklidi troll Türk Türk mizah otuz bir chatte. Bu arada bu arada yorumları otuz bir yazmayı unutmayın. Kimseye söylemeyin. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam beyler.
Ben beyler. Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz? Geceniz nasıl geçiyor?
Allah aşkına yaşamaya çalışıyoruz. Güzel.
İyi iyi.
Sen nasıl?
Ya benim kötü biraz.
Hayırdır?
Çok kötü oldum ya. Şu an cidden elim ayağım titriyor. Ya ayıptır söylemesi, erkeksi bir olay oluyor şu an. Ya erkeksi cinsel pipim falan bir şeyler oluyor.
Ee?
Söylemek hani doğru olur mu bilmiyorum da.
Müthiş.
Ya cidden ya oyundaki karaktere bile şey oluyorum yani. Ne deniyordu ona? Kalkınca ne deniyordu? Erik, erik mi deniyordu? Şey deniyor. Erekte mi deniyordu?
Kanka keşke erkek karakter alsaydın, sana bir sakso çekerdim ya.
Kur'an çarpsın da. Bozalım mı Allah aşkına?
Vallahi. Bozalım kanki.
Bozsana. Yemin ederim boz, ekle beni.
Karşı, karşı seçmezse bir sakson var.
Tamam, tamam ekleyeceğim seni karşı seçmez.
Tüh lan seç.
Tamam o zaman bak sen sen Phoenix Phoenix artık nasıl söyleniyorsa ona yap. Ben sizi izleyeyim, olur mu? Cidden ya.
Makasımız var makas. Sen boş ver. Saksoyu falan. Gel Reyna'yım ben makasa gel.
Tamam. Tamam izleyeyim ama siz tamam bekleyin beni.
Tamam gel, biz makas atacağız, sen bizi izle.
<laughs> Çok iyi ya. İşte böyle takım arıyorum. Selamünaleyküm.
Kanki gel izle gel.
Neredesin? Yap. Yap.
Dur yanlamasına gireceğim. Dur. Rahat dur.
Yap.
Rahat dursana dur.
Yapsana.
Lan bir sıkıştırma beni. I'm stuck. Help mom.
Alsana ağzına.
Step mom.
Gel. Gel gel lütfen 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 lütfen. Benim travesti fantezim var. Alsana gel eğil. on saniye boyunca yap tamam bunu. on saniye boyunca yap. Gel git, gitmeden düzgünce lütfen. Düzgünce.
Ya ben Diyarbakırlıyım. Siktir git ya.
Tamam az sonra yapalım tamam dur bekle. Elbisin.
Tamam.
Diyarbakırlı sikmek. E maşallah götlere bak be.
Solda yukarıda.
Yandan kafa uçur ananı sikeyim.
Oha.
Oo! Ben bir tane hentai izledim. Ee, bu Viper var ya, Viper'ın koskocaman bir yarrağı var ha, dikkat edin. Aklımdan çık.
Ananın amına girsin.
Niye ya? Girmesi olmaz mı?
Aa yanda solda. Bu eli de alamazsak ama sıkıntı.
Efendim?
Bu eli de alamazsak bir sakso çektirmeleri var.
Alırız ve Diyarbakırlı kar. Tamam bak, bu eli alırsak yapacak mısın?
Tamam.
Tamam bekle, alacağım bu eli. Twitter porn. Double door'dan önlü arkalı girelim. Ananı s**. Seç can basar mısın? Lan niye aldım ben bunu?
Ya um, double door window.
Canı çok az. Düştü abi.
Helal.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu video için bir güzel bir like gelirse çok sevinirim.
Ee beyler ne yapıyoruz?
Götlere bak be.
Side arkası.
Oha, bilgisayar kastı lan. üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor amına.
Aa long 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 aa long. Arkadan geliyor sonuncu.
Kanka kuruyorum hani koruyun sana.
Helal. Helal.
Bravo, bravo be.
Oradan bir şifa gönder.
<laughs> Diyarbakırlı abi, sence alır mıyız bu maçı?
Bilmiyorum da ben çok kötüyüm ya.
Ne oldu? Neyin var, neyin var abi?
Yani oyunum oyunum kötü.
Mutlu, mutlu edelim abim.
Erekte oldu. Beğenmedim kendimi. Nasılım?
Yok yok, sen maşallah. Düşmanın kellesini alacağım şimdi. Bak izleyin chat. Gördüğünüz gibi kellesini aldım.
Abi Reis niye gelmiyorsun? Bak kuruyorum. Bak önüme bakman lazım. Niye gelmiyorsun yanıma?
Tamam beyler, kavga yok beyler. Türk kavga. Aa, sticker book'ta kalmış. Bu arada arkadaşlar sticker satın almak istiyorsanız C S G O'lu, Naruto'lu, animeli,
Bu lanet olası A K P simgesi ha, gitti.
animeli, Naruto'lu, e, C S G O'lu stickerlar, kolyeler, bileklikler satın almak istiyorsanız aşağıda Çip Aksesuar'ın Shopee ve Gitti Gidiyor'un linki var.
Emin misiniz kanka, C'ye mi gideceğiz?
Oradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Çıkacağım, vuracağım abi. Abi. Geleceksin koçum buraya.
Double door double door double door.
Gelmişti tam da ya. Siktir lan.
Devam et, bir şey yok. Kur.
Kurun abi. Burada.
Bir düşman.
yüz kırk vurdum birine.
Ben mi?
Seç kardeşim.
Tamam tutayım kanka.
Dönsen arkana. Arkana dön.
Hiç.
Al kanka.
Oh. Aşkım.
Ah.
Devam et.
<laughs> Ya hele gitme. Dört bak amına koyayım. <laughs>
<laughs> Hayır ya, çok kötü güldüm ya.
Ezberçim.
Caz yapma, yarrağını yalarım şimdi ha.
Tamam gösterme, geri çek.
Mid var jett.
Bomba burada koçum.
Spike burada.
Long long. Ya iki oluyor.
Spike burada.
C'de o sonuncu.
Burada.
Yok, aldım ben aldım.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ne oldu oğlum kaşar?
<laughs> Kanki ne yapıyorsun?
Seni kesiyorum.
Eline sağlık.
Hele.
Çok iyi hadi.
Biraz daha ahlar mısın? Çok az.
Tamam al sana bir ahlayayım.
Gel hadi. Hadi. Yap. Hayır hayır.
Ah.
Biraz daha. Biraz daha lütfen. on saniye, on saniye.
De al amına koyayım, hadi oyun başlayacak.
Uçurdum kellesini onun.
Ben dönüyorum.
E, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nasıl? Nasıl ölmedi? Cidden mi? Yap.
Kanka double door bakıyorum, farkında mısın?
Tamam oğlum, adam oradan geliyor zaten.
Oba. Oba.
Gelmedi amına koyayım, gör.
Bir daha bu takımda kimse saksı çekmeyecek lan. Neyse, duyan duydu. Ha siktir ya. Of.